Evet arkadaşlar, Tunuslu bir kızımızla tanıştık. Merhaba, Tunuslu bir kızımızla tanıştık.
Evet, çok güzel olmuş.
Siz yarışmaya geldiniz. Çok güzel, çok güzel. Çok da güzelsin maşallah. Arkadaşlar, sanırım değişik ülkelerden gelmişler.
Harika.
Merhaba. Merhaba. Siz nereden geldiniz? Nereden geldiniz? Arjantin. He, siz?
Algeria.
Aa, merhaba, merhaba. Çok güzel, çok güzel. Ben de YouTube kanalı var. YouTube kanal Yeni Köylü Yıldız, oraya çekiyorum canlı yayın. Evet, Turkish Yeni Köylü Yıldız.
Give me your name.
Yeni Köylü Yıldız.
Channel name channel.
YouTube kanal. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yapıyorum.